Evet sevgili izleyiciler merhaba, ben Hasan Hocanız. Ee, bugün sizinle çokgenlerde alan ile ilgili sorular çözeceğiz. Ee, tabii öncesinde birkaç bir şey söylemekte fayda var. Ee, geometride kuralları bilmek ve tabii ki de formülleri ezberlemek çok ama çok önemli arkadaşlar. Yani bunları bildiğiniz zaman zaten emin olun soruların birçoğu size çok kolay gelecektir. Sadece orada biraz da görmeniz gereken şey yani orada ne yapacağınızı bilmek ve tabii ki de görmek. Ama öncesinde dediğimiz gibi kuralları bilmek ve formülleri ezberlemek çok ama çok önemli. Şimdi tabii şu da var. E, formülleri bazen ezberlemek evet iyidir ama formülü nasıl kullanacağınızı bilmek bence ondan daha da önemli. Ki bunu zaten derslerimizde e, işledik, gördük. Şimdi hemen arkadaşlar fazla bekletme yapmadan ilk sorumuzdan başlayalım. Yani yukarıdaki şekilde A B C D bir eşkenar dörtgen, A C D B köşegenmiş. Evet, biri altı santim, diğeri beş santim. Bizden istenen ne? Eşkenar dörtgenin alanı. Şimdi geldik arkadaşlar e, kuralları bilmeye. Mesela ben şunu biliyorum. Eşkenar dörtgende bir kere köşegenler arkadaşlar birbirlerini ortalar değil mi? Haliyle bakın burası altı santimetre ise burası da altı santimetre olur. Burası beş santimetre ise arkadaşlar burası da yine beş santimetre olacaktır. Şimdi mesela A C köşegeni toplam kaç santim oldu? altı. altı daha ne yapar? on iki santimetre. Geldim bakın B D köşegenine. O da beş burada var. beş burada var arkadaşlar. Toplam kaç yaptı? on santimetre. E formül neydi? Formül köşegenleri çarpıp ikiye bölüyorduk. E on iki ile ikiyi sadeleştirdim. altı yaptı. on kere altı cevabımız arkadaşlar altmış, yani Bursa. Evet, ikinci soru. Yukarıdaki şekilde verilen A B C D yamuğunda evet arkadaşlar D E A B'ye dikmiş. Şu diklik sembolü. D C altı santimetre, A B on iki santimetre, bizim yüksekliğimiz de beş santimetreymiş ve bizden alan isteniyor. Bakın burada da alan neydi arkadaşlar hatırlarsanız değil mi? Tabanlar toplamı bölü iki çarpı yükseklik. Peki tabanlar neydi? Demiştik ki burada birbirine paralel iki tane kenar arkadaşlar taban diye geçiyor. Biri alt taban, diğeri üst taban. Şimdi burada haliyle bakın hemen ne yapacağım? Bu iki tabanı topluyorum arkadaşlar. Bölü iki diyorum çarpı yükseklik eşittir. Şimdi işlem önceliğimiz tabii ki de parantez. on iki altı daha ne yaptı? on sekiz. on sekiz bölü iki çarpı beş. E on sekizi ikiye bölersem ne yapar? dokuz. dokuzla da beşi çarptığımız zaman cevabımız kırk beş olacaktır. Üçüncü soru. Yukarıdaki A B C D yamuğunda A B dokuz santimetre, D C altı santimetre, D A dört santimetre olduğuna göre alan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu aslında bir dik yamuk. Haliyle bu benim işimi ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Zaten dik yamuk olduğu için e, burada iki e, kenar, yani şöyle söyleyeyim, birbirine paralel e, tabanları bağlayan kenar aslında bizim yüksekliğimiz oluyor. Şimdi yine hemen ne yapalım? Formülü uygulayalım. Şu ikisi taban arkadaşlar. O yüzden ben ne yapacağım? Bakın bunları toplayacağım. dokuz artı altı bölü iki çarpı Bu iki tabanı birleştiren doğru dikimen dikimimiz o da dört santimetreymiş. Şimdi bakın dokuz altı daha ne yapar? on beş. on beş bölü iki çarpı dört diyorum. Peki burada dört ile iki sadeleşiyor mu? Evet. dördü ikiye böldüm. iki, on beş ile ikiyi çarptığımız zaman da cevabımız otuz olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar bu soruda bakın formülü kullanmanın neden önemli olduğunu göreceğiz. Şimdi bizden bu sefer yani bana tabanlar verilmiş. Gördüğünüz üzere alan verilmiş. Benden istenen ne yükseklik. E formül neydi arkadaşlar? Değil mi? Tabanlar toplamak. Hemen yazıyorum. Tabanlarımız biri on altı, diğeri yirmi dört. Bölü iki diyorum. Çarpı değil mi? Yükseklik. Onu biliyor muyum? Hayır. H eşittir diyorum. Sonuçta bu alan mıydı? Evet. E, alanımız ne kadar arkadaşlar? dört yüz santimetre kare. Bakın formülde sadece ne yaptım? Bana verilenleri yerine yazdım. Başka bir şey yapmadım arkadaşlar. Devam ediyorum. E, parantez on altı yirmi dört daha ne yapar? kırk. kırk bölü iki çarpı h eşittir yine dört yüz diyorum. Yani düzenlediğim kısmı arkadaşlar düzenliyorum. Geri kalan kısmı aynen yazıyorum. Alt alta böyle yaparsanız zaten düzenli bir şekilde soruyu çözmüş olursunuz. Hem de karışmaz. Devamında şimdi kırk ile iki sadeleşiyor mu? Evet. E, kırkı ikiye bölersem ne yapar? yirmi. yirmi çarpı h eşittir diyorum dört yüz. Şimdi diyorum ki yirmi tanesi dört yüz ise bir tanesi ne kadardır? E, ne yapacağız? Bölme işlemi. E, dört yüzü arkadaşlar yirmiye böleceğiz. Bu sıfır, bu sıfır yedi. E, kırkı ikiye bölersem o da kaç yaptı? yirmi. Cevabımız Ceyhan. Evet, bir diğer soru ve bakın bu da yine neyle alakalı? Formülü kullanmayla alakalı. Yine bak geliyorum. Sonuçta arkadaşlar ben şekle baktığım zaman şunu değil mi? Şunu görüyorum. Bir kere D C ile A B kenarları birbirine paralel. Haliyle bunlar ne? Tabanlar değil mi? Şimdi bir tane tabanım X. Diğer tabanım arkadaşlar burada dört var. Burada sekiz var. Toplam kaç yaptı? on iki. X artı on iki diyorum. Bölü formülden iki geldi. Çarpı yükseklik. O da ne kadar arkadaşlar? altı santimetre eşittir diyorum. E bizim bu alan mıydı? Evet. E alanımız ne kadar? kırk beş santimetre kare. Yine bakın ne yapacağız arkadaşlar? Düzenleme. Şimdi burada bakıyorum. altı ile iki sadeleşiyor mu? Evet değil mi? Çünkü biri yukarıda biri aşağıda ya arkadaşlar. Ben bunları ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. altıyı ikiye böldüm. O da kaç yaptı? üç. Bakın sadece arkadaşlar yazıyorum. X artı on iki çarpı üç eşittir diyorum kırk beş. Şimdi üç ile neyi çarparsam kırk beş yapar. Ya da şöyle şey yapalım isterseniz. Hani üç tanesi, şimdi ben şu kısmı bilmiyorum ya. üç tanesi kırk beş ise bir tanesi ne kadardır? Hani çikolata mantığından mesela gidin. kırk beşi ne yapmam lazım? üçe bölmem lazım değil mi? Haliyle x artı on iki eşittir diyorum. Ben burada kırk beşi üçe bölersem o da ne yapar? bir kere üç, üç. dörtten üç çıkardım bir. beş aşağı indi. beş kere üç, on beş. Demek ki kırk beşi üçe böldüğüm zaman on beş yapıyormuş. E şimdi arkadaşlar x'i bulacağız ya. Ne yapıyorum bakın? Artı on ikiyi hop karşıya gönderdim. Ne olarak gitti? Eksi on iki diye. E, x de buradan kaç çıktı? on beşten on iki çıkardığımız zaman cevabımız üç olacaktır.
Evet, geldik bir güzel soruya. Aşağıdaki eşkenar dörtgen biçimindeki levhanın alanı seksen santimetre karedir. Bu eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı eşittir. Bu kart bir makas ile üç köşegenleri boyunca kesilerek, bakın hmm, köşegenleri boyunca kesilerek dik üçgenler elde ediliyormuş. Yani şöyle arkadaşlar, mesela ben şöyle köşegen, e, eşkenar dörtgenime ne yapmışım bakın. E, şöyle köşegenleri üzerinden kesmişim değil mi? Şimdi bakın dedik ya, özellikleri bildiğiniz zaman işiniz hakikaten kolaylaşır. Sonuçta arkadaşlar ben eşkenar dörtgeni köşegenlerden kesersem eğer, değil mi? dört tane aslında eş, bakın dört tane eş üçgen elde ediyorum. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Yani bu dört tane üçgenin de alanları birbirine eşit demek. E haliyle normalde benim bu eşkenar dörtgenin alanı ne kadardı değil mi? seksen santimetre kareydi. E ben bunu kaça böleceğim haliyle? dört tane, yani üçgen oluştuğu için dörde böldüm. O da kaç yaptı? yirmi santimetre kare. Demek ki benim üçgenlerimin her birinin alanı yirmi santimetre kare olmalı. Şimdi o zaman bakalım. Şimdi hemen bunu bir hesaplayalım alanını. Sonuçta bu dik üçgen olduğu için arkadaşlar hemen şurada doksan derecede belirleyelim. E formül neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Şimdi on çarpı üç bölü ikiden onu ikiye böldüm. beş. beş kere üç on beş. Ne oldu? Elendi. Geldim diğerine. sekiz çarpı dört bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirdim. sekiz kere iki ne yapar? on altı. Bu da elendi. Geldik buraya. dokuz çarpı üç bölü iki. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi ikiye bölersem o da on üç buçuk yapar. Bu da ne oldu? Elendi. Bakın geldik buraya. sekiz kere beş, yani sekiz çarpı beş bölü iki diyorum. sekiz iki ile sadeleştirdim. dört dört kere beş yirmi. Demek ki cevap ne olmalı arkadaşlar? Denizli. Evet, bir diğer soru arkadaşlar. Bu soru biraz sizi zorlamış olabilir ama güzel bir soru. Diyor ki bize bu eşkenar dörtgenlerden sarı renkli olanının alanı yüz yirmi santimetre karedir. Bizden de istenen ne? Yeşil renkli olanının alanı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım sizinle. Dedik ya sonuçta e, eşkenar dörtgenin alan formülü belli. Aslında iki tane. Bir tanesi paralel kenarla aynı taban çarpı yükseklik ama ben burada bunu yapamam. Hani yüksekliği tam çizemeyebilirim. O yüzden nereden gideceğim ben? Diğer formülden, yani eşkenarların çarpımı bölü iki. İşte zaten burada kareli e, arkadaşlar hani kareli bir zemin, yani noktalı bir zemin olduğu için ben burada çok rahat bir şekilde ne yapabilirim arkadaşlar? Köşegenlere bakın şöyle düzgün bir şekilde çizebilirim. Şimdi köşegenlerimizi şöyle çizelim. Bakın geldik şimdi bir hesaplamaya. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da aşağıda var. on iki. Şimdi sarının bir köşegeni on iki birim. Tamam, on iki. Geldik diğerine. bir, iki, üç burada varsa burası da üç oluyor. Toplam kaç yaptı? altı. Şimdi on iki çarpı altı bölü iki diyelim.
Tabi bunlar birimler ama ben birimin kaç santim olduğunu bilmiyorum. Ee, on iki ile iki sadeleşiyor. altı yaptı. altı kere altı ne yapar arkadaşlar? otuz altı. Yani aslında neymiş sarının alanı? otuz altı birim kare. Şimdi geldik yeşil, yeşili hesaplamaya. Yine aynı şekilde zaten bakarsınız arkadaşlar, sarının şu uzun köşegeni ile yeşilin bu uzun köşegeni aslında aynı uzunluğa sahip. Çünkü aynı yerde başlayıp aynı yerde bitiyorlar. Haliyle on iki yazalım biz. on iki birim çarpı yataya gelelim. bir, iki, üç, dört. dört burada varsa dört de burada vardır. Toplam kaç yaptı? sekiz yaptı. on iki çarpı sekiz bölü iki diyorum. Yine on iki ile iki sadeleşti mi? Evet. altı. altı kere sekiz kırk sekiz. Ama kırk sekiz birim kare. Şimdi arkadaşlar ben bunu neye çevireceğim? Santimetre kareye. Geldik buraya. Sarının alanı normalde kaç santimetre kareymiş? Şimdi yüz yirmi. Bakın diyorum ki otuz, ben otuz altı bulmuştum ya hani. otuz altı birim kare yüz yirmi santimetre kareye denk geliyorsa benden yeşil istendiği için kırk sekiz birim kare acaba ne kadar santimetre karedir? Yani burada arkadaşlar ne yapacağız tabii ki de doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı otuz altı çarpı x eşittir diyorum kırk sekiz çarpı yüz yirmi. Şimdi burada bakın e, sayılarımız aslında sadeleşiyor. otuz altı ile kırk sekiz ikisi de on ikiye bölünüyor mu? Evet. otuz altıyı on ikiye böldüm üç. kırk sekizi on ikiye böldüm dört yaptı. Yine e, tabii devam edelim bence. üç çarpı x ne yapar? üç x eşittir. E, dört çarpı yüz yirmi dört yüz seksen yaptı. E, üç tanesi dört yüz seksen ise bir tanesini bulmak için dört yüz sekseni üçe bölüyoruz. O da kaç yaptı arkadaşlar? yüz altmış santimetre kare yaptı. Cevabımız Adana. Evet, bir diğer soru, yukarıdaki birim kareli zemine çizilmiş olan kırmızı renkli bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şekle bakıyorum ben. Şekil yani e, bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı bir şekil ve ben bu şekilde bir şey benzetemiyorum değil mi? Ama bakın ben burada böyle belli çizgiler çizip e, bunları atıyorum yamuktur, e, eşkenar dörtgendir, paralel kenardır, üçgendir. E, onları çevirebilirim, yani ayırabilirim. Mesela bakın ben diyorum ki şimdi bakıyorum şurada aslında güzel bir şekil var. Ben eğer buradan şöyle bir çizgi çizersem, bakın şöyle bir çizgi çizersem ne oldu arkadaşlar? Alt tarafı paralel kenar, üstü de yamuk oldu. E, haliyle sonuçta ben yamuğun alanını biliyorum. Paralel kenarın alanını biliyorum, hani formüllerini. Bunları çok kolay hesaplayabilirim. Şimdi hemen diyorum ki burada ben öncelikle paralel kenarın alanını hesaplayayım. Paralel kenarın arkadaşlar alan formülü neydi? <clears throat> Taban çarpı taban çarpı yükseklik. Şimdi hemen bakın burada şöyle bir yükseklik indirelim, indirmiş olalım. Şöyle indirdik arkadaşlar. Şimdi bizim bu yüksekliğimiz kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş. beş birim. Peki bu yüksekliğin indiği taban kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. E, çarparsak beş kere sekizden kırk birim kare yaptı. Şimdi paralel kenarı bulduk. Geldik arkadaşlar neye? Yamuğun alanına. Yamuğun alan formülü neydi? Tabanların toplamı bölü iki çarpı yükseklik. Zaten bakın şekle baktığımız zaman bu iki, yani şöyle şu iki kenarın birbirine paralel olduğu belli oluyor zaten. Bunlar taban. E şimdi bunu tabii farklı bir örnekle yapalım, karışmasın. Bakın burada üst tabanımız bir, iki birim. Alt tabanımız zaten burası sekiz birimse arkadaşlar burası da ne oluyor? sekiz birim oluyor. Tabii ki bu iki tabanı birleştiren bir de neyimiz var? Dikmemiz var. Şimdi dikmeyi de şöyle indirdiğimiz zaman bu da kaç birim yapıyor? bir, bu da iki birim. E şimdi formülü yerlerine yazalım. <clears throat> Tabanlardan biri iki, diğeri sekiz. Bölü iki diyorum. Çarpı yükseklik, o da iki birimdi zaten. İkiler birbirini götürdü mü? Götürdü. iki sekiz daha ne yapar? on birim kare yapar. Benden toplamı isteniyordu. kırk artı ondan cevabımız arkadaşlar elli birim kare yapar. Yani Ceyhan. Evet, bir diğer soru. Yukarıdaki birim kareli zemine çizilmiş olan yeşil renkli bölgenin alanı. Şimdi arkadaşlar aynı mantık burada da geçerli. Şimdi bakıyorum bu şekil yani çok farklı bir şekil. Yani ben bir şey benzetemedim. O yüzden diyorum ki hani öyle çizgiler çizeyim ki benim işim kolaylaşsın. Zaten bakın dikkat ederseniz şurada aslında bir paralel kenar var değil mi? Aynısı e, sağ tarafta da var. Şuradan bakın şöyle bir çizgi. Şöyle bir çizgi indirdim arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan da bir çizgi indirdim. Şimdi ne oluştu? Bakıyorum iki tane paralel kenar, bir tane dikdörtgen. Önce ne yapalım arkadaşlar? Paralel kenarların, paralel kenarların bir alanını hesaplayalım. Sonuçta ikisi de aynı aslında. Hemen bir tanesini hesaplayalım isterseniz. Dedik ki ya sonuçta ben şuradan bakın şöyle bir dikme indirdim. Şöyle dikmemizi indirdik. Peki bizim bu dikmemiz kaç birim? iki birim. Peki bu dikmenin indiği, sonuçta buraya indiyse buraya da iniyor arkadaşlar. Ee, toplam kaç birim oluyor? bir, iki, üç, dört birim. Şimdi iki ile dördü çarparsak kaç yaptı? sekiz birim kare yaptı. E bu da sekiz birim kare. Bu da sekiz birim kare. Toplamda ne oldu? on altı birim kare yapmış oldu. Tamam, bu cepte. Şimdi geldik arkadaşlar neye? Kare, e, dikdörtgenin alanına. Şimdi dikdörtgenin zaten uzun kenarı bir, iki, üç, dört birim. Kısa kenarı da arkadaşlar iki birim. E, alan formülü neydi? Kısa kenar çarpı kısa kenar çarpı değil mi? Uzun kenardı. O da ne yapar? iki çarpı dörtten sekiz birim kare yapar. İkisinin toplamı da on altı sekiz daha yirmi dört birim kare yapıyor. Cevabımız Adana.
Evet, yine bir yamuk sorusu arkadaşlar. Yukarıda bir dik yamuğun kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu yamuğun alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi formülü bildiğiniz zaman hiç ama hiç korkmaya gerek yok. Sonuçta bakıyorum burada A B kenarıyla D C kenarı birbirine paralel mi? Evet. Yani bunlar taban mı? Evet. Şimdi bakın hemen işlemimizi yapalım. Sonuçta formül neydi? Tabanlar toplamı, yani x artı on beş ile otuz, otuz dokuz eksi x'i toplayıp ikiye bölüyorum çarpı arkadaşlar yükseklik. Şimdi sonuçta burada toplama işlemi yaparsak eğer artı x ile eksi x birbirini götürdü mü? Evet. on beş otuz dokuz daha ne yapar? elli dört. Evet, elli dört bölü iki çarpı sekiz diyorum. Şimdi bakın devamında sekiz ile iki sadeleşiyor mu? elli dört ile de sadeleşiyor da biraz farklı olabilir. Ee, daha hani işim kolay olsun diye sekizi ikiye böldüm. Kaç yaptı arkadaşlar? dört. elli dört ile dördü çarptığımız zaman da dört kere dört on altı, elde var bir. beş kere dört yirmi, yirmi bir. Yani cevabımız ne olacak? iki yüz on altı santimetre kare. Evet, bir başka soru. Aslı ve Nazlı eşkenar dörtgen şeklindeki bir parkın tam orta noktasından ardışık köşelere doğru yürümüşlerdir. Aslı seksen metre yürüyüp A noktasına, Nazlı ise kırk beş metre yürüyüp B noktasına ulaşmıştır. Buna göre bu parkın alanını bulunuz diyor arkadaşlar. Sonuçta bu bir eşkenar dörtgen mi? Evet. Haliyle bakın burası seksen metre ise arkadaşlar yine hemen şurası da seksen metre. Çünkü burası tam orta noktasıymış ya, seksen metre oluyor. Evet, burası kırk beş metre ise arkadaşlar yine burası da kırk beş metre olacaktır. E formül neydi? Formül tabii ki de köşegenlerin çarpımı bölü iki. Şimdi şu yatay köşegen uzunluğumuz arkadaşlar toplam kaç birim? seksen seksen daha yüz altmış birim çarpı. Dikey e, uzunluğumuz ise kırk beş burada var, kırk beş burada var. Toplamda kaç yaptı? doksan bölü iki diyorum. yüz altmış ile iki sadeleşiyor mu? Evet. yüz altmışı ikiye böldüm. seksen. seksen ile doksanı çarptığımız zaman da şimdi sekiz kere dokuz yetmiş iki. iki tane sıfır vardı. Buraya koyduk. Cevabımız ne? yedi bin iki yüz metre kare. Ve geldik arkadaşlar son soruya. Yukarıda ölçüleri verilen panonun içerisine özdeş eşkenar dörtgenler yerleştirilmiştir. Buna göre eşkenar dörtgenlerden birinin alanını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar mesela ben hemen şöyle bakın çizgimi çiziyorum. Bakın çizdim. Şimdi baktım burada bakıyorum işte üç tane eşkenar dörtgen yan yana. Şimdi üç tane eşkenar dörtgenin arkadaşlar uzunluğu, yani yatay uzunluğu ne kadarmış? kırk sekiz santimetreymiş. E, üç tanesi kırk sekiz santimetre ise bir tanesini bulmak için ne yapmam lazım? kırk sekizi üçe bölmem lazım. O da kaç yaptı? on altı. Demek ki şu uzunluğumuz on altı santimetreymiş. Geldim bu sefer diğer E, köşegeni bulmaya. Bakın burada da aynı şekilde şu ikisi değil mi? Alt alta geliyor arkadaşlar. Bunu şöyle hemen çizmiş olalım. Şimdi demek ki şu uzunluğun toplamı ne kadar? otuz santimetre. E, iki tane var. O zaman bir tanesi ne olur? otuzu ikiye böldüm. O da arkadaşlar kaç yaptı? on beş santimetre yaptı. E şimdi bu ne, bu ne anlama geliyor? Demek ki bizim eşkenar dörtgenin bir köşegeni on altı, diğer köşegeni on beş. E, formül neydi? Tabii ki de köşegenleri çarpıp ikiye bölüyorduk. on altı ile ikiyi sadeleştirdim. sekiz yapar. sekiz kere on beşten de cevabımız yüz yirmi olacaktır. Yani Ceyhan. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.